Arkadaşlar bugün yarası oldum. Koronavirüsü oldum arkadaşlar bugün. Arkadaşlar yarası olmamış şerefine bu videoyu sizlerden en az bir üç yüz like bekliyorum arkadaşlar. Kanala abone olmak, video like atmak, bir de arkadaşlar bildirimleri açmak tamamen ücretsiz. Bunları yaparak arkadaşlar beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Kanala abone olup sizler de bir Modern Bey ailesine katılmış olursunuz arkadaşlar. Hadi bakalım videoya geçelim. İyi seyirler.
Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life.
Ya belediye başkanım bana diyorsunuz ki Enes sen yarası olacaksın.
Ya Enes ne yapayım? Görev bu. Yapacak bir şey yok Enes. Şimdi evine gidiyorsun ve kalktığın zaman ise yarası olarak dünyaya geliyorsun. Ama emin ol yirmi dört saat sonra eski haline döneceksin Enes. Ama bak şöyle bir şey var. İstediğin her şeyi yapabiliyorsun yani. Her şeyin açık. Game mode bile açık Enes. İstediğin her şeyi alabilirsin.
Ya o belediye başkanı bunu size kim verdi bu görevi ya? Kim verdi?
Sen belediye başkanına bağırıyor musun lan? <laughs> Ha, senin var ya ağzını burnunu kırarım Enes. Bak ben belediye başkanı. Estağfurullah. <clears throat> Enes bu öğle arası bir lahmacun yemişim böyle soğanı koydum böyle lap lap lap.
Ya belediye başkanım. Ya of ya. Peki bunun sonunda ödül ne var peki? Ödül ne alacağım ben?
Enes, e, vallahi sana şöyle söyleyeyim. E, evinden bir tane daha alabilirsin. Ama bir tane daha, iki tane alamazsın.
Ne? O kadar fazla mı? Tamam tamam. Arkadaşlar sizi duydunuz mu ya? Bir günlüğüne bir günlüğüne yarası olacağım ya. Tövbe bismillah ya. Yarası olacağım abi. Şş. Allah Allah ya. Of ya arkadaşlar ama söylediğine göre galiba istediğimiz her şeyi yapabileceğiz arkadaşlar. Game mode falan her şey açık olacakmış arkadaşlar. Hemen eklemem lazım arkadaşlar. Hemen bakalım kanalımız kaç abone olmuş arkadaşlar ve video like atanları söyleyeyim. Arkadaşlar sizler de hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı. Aa, abone ol şey gitmiş. Kim kırdı bunu ya? Of ya. Allah Allah arkadaşlar ya, abone ol şeyimiz biri kırmış. Her neyse ben de buradan size söyleyeyim. Arkadaşlar hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı, yorumları ise arkadaşlar şimdiki soracağım sorunun doğru cevabını veren herkesin yorumunu arkadaşlar kalpleyeceğim. Ama ilk yorum atan ise yorumu sabitleyeceğim arkadaşlar. Bugünün sorusu arkadaşlar, Modern Bey'in oğlunun ismi nedir arkadaşlar? Oğlumun ismini yazan ilk on kişinin yorumuna kalp ve ilk atan ise yorumunu sabitleyeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım sizler de benden kalp almak istiyorsanız ve hala Modern Bey ailesine katılmak istiyorsanız çabuk tabii ki de arkadaşlar e, abone olmak, like atmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Biz de buraya biraz uyuyalım arkadaşlar böyle. Uyuyalım ki sabah kalktığımızda yarısı arkadaşlar. Aa.
Hmm.
Ay işte öyle Fadime. Fadime Enes nerede? Ay Fadime! Orada, orada bir yarası var.
Selamun aleyküm. Allah tipe bak. Aa, Berra.
Ay uzak dur üstümden, uzak dur. Fadimeciğim arkada kal canım benim.
Berra benim benim Enes.
Yalan atma. Seni yine pislik. Tüh sana. Vuramıyorum ki sana, çok uzaktasın.
Ya benim benim. Belediye başkanı bana bir günlüğüne yarası olacaksın dedi. Ben de yarası oldum.
Ne? Enes o belediye başkanı seni hiç sevmiyor bak. Böyle görevler mi verilir ya? Of ya. Enes eve gelme akşama da. Sana izin yok.
Ya of ya tamam. De bir dakika, ben niye buradan yürüyorum? Ben artık uçabiliyorum. Ena. Arkadaşlar şuna baksanıza. Yarası oldum. Yarasa ama yaramasa. Tamam. Çok kötü bir espriydi. Şimdi belediye başkanının yanına gitmem lazım. Bakayım belediye başkanı ne yapıyor orada arkadaşlar. Hop hop. Selamünaleyküm belediye başkanı. Belediye başkanım. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben Yarasa Bey.
Oo Enes'ciğim hoş geldin, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Vallahi belediye başkanım. Aha, yarasa olmam çok iyi. İstediğim her şeyi tek tükte kırabiliyorum. Baksanıza sizin şeylerinizi kırabiliyorum.
Enes ne yapıyorsun? Devlet bana zarardan seni hapse atacağım.
Belediye başkanım ben şu an Enes değilim. Ben şu anda bir yarasayım. O yüzden beni hapis atamazsınız. İntikamımı alacağım belediye başkanım sizden.
Enes sen var ya hele bir insan ol, senden intikam alacağım.
Bir dakika arkadaşlar, game mode'dan eşya almam lazım. Bir dakika lan dur. Game mode'da burada silahlar var bir sürü arkadaşlar. <laughs> Bakın belediye başkanım. Bu elimde görmüş olduğunuz roket atar on bir miligrama kadar gidiyor.
Aa Enes sen göreceksin ha.
Allah arkadaşlar belediye başkanı bayıldı. Kaçın. Allah. Ölmüşler. Kaç. At. Öldü. Garfield. Tak. Öldü. İnek. Öldü. Sıra ise burada. Gel bakalım buraya. Tak. Öldü. <laughs> Tak. Geber lan pislik köpek. Vaa, tak tak tak. Açın lan kapıyı. Tak. Açın lan kapıyı. Ah, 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 sabah olsun. Ah, sabah oldu. Şimdi arkadaşlar buradan biraz daha silah bakmam lazım kendime. Çünkü bir dakika şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım. Allah tamam. Pa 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 pa. Gelin lan buraya. Beni kimse tanımıyor. Tak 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 tak. İndi. Tak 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 tak. Bu da indi. Çık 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 çık. Silahım gözükmüyor ki. <laughs> Garfield sen ölmedin mi lan? Sen bir daha öl. Bir dakika arkadaşlar.
Oo, siren kafa kardeş. Ne yapıyorsun be? Bana mı vuracaksın ha? Bana mı vuracaksın? Gel bakalım buraya siren kafa. Allah. Bak siren kafa. Allah'ıma kitabıma seni öldürürüm bak. Rahat dur, şımarma.
Ho Enes. Lan sen kimsin? Vaa, silah kafa gücü.
Lan sakin ol. Benim benim. Modern Bey. Nasılım ama? Abi çık. Abi çık. Bak siren kafa bak. Artistik yaptın lan. Yemin ederim var bak. Şöyle kutu attırım gibi seni öldürürüm. Dur lan. Şu iskeleti acaba öldürsem mi? Dur bakayım. Öldü bir. Ölmedi iki. Şimdi bak siren kafacığım. Bana artistik yaptın lan. Ağzını burnunu kırarım bak, tamam mı?
Enes, Enes tamam tamam söz. Enes sakın yapma. Tamam tamam vallahi yapmayacağım söz.
Tamamdır siren kafa, senin orada bir tane daha ikizinden var lan. Şuna bak, şehri basmışlar. Arkadaşlar biz en iyisi şunları bir öldürelim ya. Gelin lan buraya. Dur ya da şöyle, şöyle bir öldüreyim ya. Geberin lan, geberin lan. Pislikler. Aaaa! Ya bu sefer çok kötü ya. Ben adam akıllı taramalı almak istiyorum arkadaşlar. Bu neymiş? Bu ne lan böyle? Püh ulan. Şuna bak. Başka ne silahlar var arkadaşlar burada? Şu var. Aaaa, püh! Aaaa, püh! Ha, bunu sevmedim. Bu çok kötü. Bunu sevmedim. Benim acilen taramalı almam lazım. Minigun nerede minigun? Bana minigun lazım. Bana minigun lazım kardeşim. Minigun neredesin? Canım benim minigun minigun. Bu da minigun. Ha, bu da değil. Buraya yazalım bir minigun. Aa, buldum minigun'ı. Çık çık. Bra. Dur ya, çok ses var. Bu ne lan böyle? Tamam. Aa! Her neyse ya. <laughs> Arkadaşlar yarası olmak da var ya. Yarası olmak kadar güzel bir şey yok da. Oğlum sen bir öl lan. Sen bir öl. Sen de böyle kardeşim. Siz bir ölün bakalım. Hadi bakalım. Sen bir daha öl bakalım kardeşim. <laughs> Haydi hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi gitmem lazım. Belediye başkanı hala baygın mı lan? Allah Allah. İnşallah ölmedi. Her neyse arkadaşlar. Gitmem lazım. E şuradaki büyücüyü de öldüreyim. O şimdi çok kötülük yaptı. Ya buraya büyücü. Tak. Vaa büyücü. Büyücü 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 büyücü. Ha burada kimler var? Brrrr.
Oğlum her tarafı kırıyoruz lan. Gelin bakalım buraya. Uaa! Allah düştük. Uaa! Aa burada kimse yok. Aa burası kapalı. Aa burası kırılmış. Büyücü ölsene lan. Sonic dersiz de ölün. Hadi bakalım arkadaşlar. Biz en iyisi Berra'nın. Berra hayatım nasılsın, iyi misin aşkım, bir tanem canım benim bir tanem. Aşkların en güzeli. En güzeli, en özeli.
Ya Enes sen ne yapıyorsun? Şehirde insan kalmadı, herkesi öldürüyorsun.
Onları ben öldürmüyorum ki. Onları ben bayıltıyorum. Bak şimdi bak, izliyor musun şimdi bak izle. Gördün mü? Siren kafa tekrardan orada. Onları ben öldürmedim aşkım. Onlar hala orada. Aşkların en güzeli, en özeli, en güzeli.
Ya Enes çabuk insan olmadan eve gelme. İnsan olmadan eve gelmezsen seni evime almam, tamam mı? Çabuk kaybol kaçma çabuk.
Ya tamam ya. Alt lira bir yarası olduk ya. Her neyse. Bakalım garajda hala arabamız duruyor mu arkadaşlar? Arabamız yok. O zaman biz en iyisi buraya bir tane araba koyalım. Kar yazalım. Allah. Aa araba yok. Her neyse arkadaşlar. Şöyle gidelim bir. Arkadaşlar her neyse bugünün sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi bugün yarası oldum ve her istediğim her şey oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma ise hala abone olmadıysanız o abone olmayı, kanala abone olmak ve videoya like atmak tamamen ücretsiz. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Hoşçakalın ve bay bay.